Koy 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 koy. Üç dört tane de domates ver. Ama Kıvırcık bana bak. Sakın böyle çarık çürük kakalama bana.
Ama ayıp oluyor Marika abla. Ben sana ne zaman çarık çürük kakaladım ya? Çarık çürük oldu mu ben sevgili at ağzı tella veriyorum. O yiyor ya.
Neyse şimdi havuç ver üç dört tane. Güzel. Ondan sonra ne? Ha patlıcan ver. Patlıcan. Bana bak. Organik mi bu?
Ay yok. Vallahi organik değil. Biz bunu mumdan imal ediyoruz süs için. Böyle ısırınca, dişleyince kafa yapıyor.
Aman be kıvırcık. Bırak şimdi zevzekliği. Koy şunlara, işim var. Hadi dereotu da ver hemen oradan.
Heh.
Koy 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 koy. koy.
At.
Tamam.
Tamam.
Ay, kolay gelsin Marika abla ya. Hayırdır? Misafir mi gelecek?
Yok canım. Ne alakası vardır? Eve alıyorum.
Marika abla, yumurtaları getirdim.
Aferin çocuğum, aferin. Ne? Yarın, yarın. Haydi, haydi bay bay.
Zira bak sen
Neyin telaşı bu ya?
Ha, Şevkat el yemeğiyle flörte girir de onun telaşı.
O neymiş ya?
Ya bu Esin var ya, akşam Şevkat'e yemeğe gidecekmiş. İşte mahalleli el altından yardım edir. Ya.
Hı, iyiymiş. Madem herkes destek oluyor, ben de biraz köstek olayım değil mi? Maksat evrenin dengesi bozmamak lazım.
Aman oğlum bunları mutfaka götür.
Herhalde mama, herhalde.
Mutfaka koku sinsin, Esin burada yapıldığını sansın.
Ya Marika abla vallahi iş yapıyorsun ya. Yani kız şimdi tarifini marifini sorsa rezil olacağız ha.
<laughs> Hadi şimdi şeye bak. Aşçı sırrıdır dersin, meslek sırrıdır dersin, söylemezsin. Biliyor musun Şevkat, hiç beyaz yalan söylemeyi bilmiyorsun.
Şevkat, şunu da Koydun mu kafana?
Ne oluyor lan? Ha? Ne yapıyorsun lan?
Dur, dur, dur. Bekle, bekle Şevkat.
Güzel, güzel, çok güzel.
Oğlum ne yapıyorsun ya? E, şahtık şahbaz olduk. Ne bu?
Yeni moda oğlum. Şimdi böyle cool aşçılar revaçta. Her şey ayrıntıda gizli. Yemeğin tuzu ve biberi gibi. Ha, hatta tuzu böyle saman geleneği gibi bırakırsan fenomen bile olursun.
Ha, iyice hokkabazlık yaptıracağım bana ya. Bırak Allah'ını seversen.
Hayır çıkarma, çıkarma, çıkarma. Çok yakıştı. İnan bana çok. Aa ama biraz Marika ablanın sözünü dinle çocuğum.
Mama hadi biz yerlenelim Esin gelmeden.
Aa, sahi Esin nerede kaldı?
Ana ben ona haber vermeyi unuttum ya.
Ah be, ah be Şevkat. Hiç bu kadar önemli bir şey unutulur.
Ne, ne yapayım abla? Akıl mı bırakıyorsunuz insanda ya? Tamam hadi oldu siz gidin o zaman.
Tamam, hadi, hadi, gidelim, hadi.
hadi, hadi abi. Merhaba.
Bu senin başındaki ne ya?
Bu moda gibi bir şey ya. Çok da şey yapmamak lazım. Ee, sen şimdi burada bir dakika bekle. Ben içeride bir, bir şey yapacağım. Tamam mı? Ama burada bekle tamam mı? Bak içeri bakmak yok ha.
Ne oldu, sürpriz mi var?
Yorum yok, yorum yok. Ama bak burada bekle, bakma tamam mı içeri?
Tamam.
Tamam.
Şimdi e, bunu senin gözüne bağlamam lazım.
E, peki.
Görüyor musun? Bu kaç?
Ya görmüyorum.
Tamam. Gel dikkatli ol. Basamak var.
Bak düşerim ha.
Tamam tutuyorum aşk olsun ya. Gel.
Yürüyeyim mi? Hiç güvenmiyorum şu an sana.
Yürü yürü. Dikkat. Açıyorum.
Aç. Ya inanmıyorum. Çok güzel olmuş. Ben hiç beklemezdim senden böyle bir şey.
Ya aşk olsun ya. Flört senin it de hakkın ya.
Değil mi? Ya Şevkat çok teşekkür ederim. Sen bir tanesin. Çok zarifsin. Çok romantiksin. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bir keman eksik.
Ee, ya işte onu nasıl akıl edememişler, ee, nasıl işte akıl edemediysek, ben yani düşünemediysem artık kusura bakma onun için de telafi ederiz <laughs> inşallah.
Bravo, çok güzel çaldınız.
Evet. Bizim e, işte e, neydi adı?
Neyse.
E, Veysel'le Veysel'le Serkan işte böyle bir dedik bir sürpriz yapalım. E, buyurun oturun çocuklar, şey yapmayın.
Böyle gençler, Miço abi sofrayı musallat olmayın dedi.
Ya öyle mi dedim hiç abi? Ben bilmiyormuşum galiba bu sürprizi.
Vallahi yerin kulağı var derler ama bizim mahallede maşallah her yere sensör döşemişler. E, tamam o zaman gençler, ayağınıza sağlık. Ben sizi geçireyim, gelin. Buyurun.
Ee, Esin, ya bir yüz liram var mı? Çocuklara vereyim ya. Şunu al. Bölüşürsünüz tamam. Bölüşün. Hazırlıksız yakalandım ondan şey yaptım ben. Başlayalım mı? Ne dersin? Getireyim mi çorbayı?
Olur. Ne çorbası?
Ee, bu benim spesiyel çorbam. O yüzden adını koymadım henüz. Ee, sen beğenirsen adını sen koyarsın.
Spesiyel çorba. Ben bu evde makarna ve yumurtadan başka bir şey pişmiyor sanıyordum.
Yo, onlar rutin. Şevkat rutini. Bu Esin spesiyeli. Dur getireyim ben.
Esin'den mesaj geldi. Gel gel gel. Gel. Dur dur geliyorum. Romantik bir yemekteyim. Keman bile var.
Büyük sürpriz. İyi, büyük sürpriz. E, neredeler peki?
Şimdi sormayalım, rahatsız etmeyelim. Yarın sorarız ha. Tamam. Vay vay vay, keman ha. <laughs> Şevkat'e bak sen ya.
Bir suyu getiremedi. Bahar, e haydi kızım. Şevkat arıyor. Efendim Şevkat?
Harika abla. Çorbayı bulamıyorum.
Ne? Aa, nasıl çorbayı mı unutmuşuz? Acaba burada mı bıraktım? Dur şimdi ben bakıyorum. Bir bakayım. Hey! Eyvah! Şevkat! Bak burada unutmuşuz re. Ben şimdi hemen Niko'yla yolluyorum sana onu.
Ha dur, dur, dur. Kapıdan getirmesin. Mutfak penceresinden sepet sarkıtacağım, oradan versin.
Tamam, tamam çocuğum. Hadi, hadi getir, geliyor. Pencereden götüreceksin ha.
Anladık baba, tamam.
İçeri gireyim deme sakın. Pencereden unutma. İçeri dalma. Haydi. Ela. Bak nasıl unuttu. Bak bu kız geldi mi?
Yardıma ihtiyacın var mı?
Ee, yok yok. Ee, bu çorba e, şey olduğu için, özel bir çorba olduğu için bunu e, tahta kaşıkla karıştırmak gerekiyor. O yüzden tahta kaşığı yıkıyorum ben şimdi. Böyle iyice yıkayayım da. Hmm, şöyle karıştırayım da iyice. Şevkat. Şevkat. Ah geldin mi? Dur sepet sarkıtıyorum dur. Tamam hadi.
Ne yapıyorsun?
Tamam la kusura bakma. Dikkatli koy, dökme çorbayı.
Usul usul. Hadi.
Tamam. Hadi sağ olasın.
E hadi nerede kaldı bu çorbalar? Acıktım ben.
Ee, geldi geldi. Geldi, bu özel çorba olduğu için hemen geldi. Şimdi bu e, spesyal olduğu için bunu ağır ağır karıştırmak gerekiyor. Ha, lezzetinin bozulacağından değil, lezzeti bozulmaz. Fakat e, kıvamı şey yaparsa böyle damaktaki o e, şey olmaz yani.
Çok merak ettim ya. Yayla çorbası bu.
Yo, o, o e, halk arasındaki kullanımı, halk yayla çorbası der ama hangi yaylanın çorbası olduğu tabii çok değişkenlik gösterir. Bu misal Kastamonu yaylalarından, e, Kastamonu yöresinin yayla çorbası. Bunun e, içindeki pirinci mesela çok kritik.
Öyle mi? Ben Kastamonu'nun sarımsağı meşhur sanıyordum ama.
Yok, doğru. Yani Taşköprü'nün sarımsağı meşhurdur ama bunda da e, tosya pirinci olur. Bu böyle naneyle pişirdiğin zaman muazzam bir okaliptüs tadı ortaya çıkar. Yani bunu koalaya versen içer. Nasıl?
Hmm, hayatımda içtiğim en ılık yayla çorbası. Yayla çorbası sıcak içilmez mi?
Şimdi o hani okaliptüs tadı açığa çıktığından o bir ferahlık veriyor. Sana o yüzden ılık geliyor aslında, sıcak yani. Beğenmedin mi?
Beğendim. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Şimdi benim bu spesiyel çorbaya bir isim vermem gerekiyor, değil mi?
Evet yani.
Ne olsun ismi? Ee, şey olsun mu? Ilık koala çorbası.
Çok güzel oldu gerçekten, cuk oturdu yani. Artık canın çekerse bana işte Şevkat bana ılık koala çorbası yap dersin, ben hemen yaparım sana. Ee, ben bir salataya bir zeytinyağı dökeyim de orada e, lavaş e, yavaş yavaş o şey yapsın.
Usta nasıl sürprizim ama? Keman öttürüyor değil mi?
Ne öttürmesi lan? Herif direkt öttü. Dakika bir gol bir olduk. Ben de seni öttüreceğim yarın. O ne?
Kardeşim tereyağı, peynir ve lavaş. Çorbanın yanında acayip gider. Ağzınıza layık yani.
Oğlum bırak kebapçı mı? Ne yapacağım ben tereyağlı lavaşı?
Vallahi kardeşim sen bilirsin. Eğer sen bunu yemezsen ben bu at ağzıyla bunu gömerim yani.
Tamam la tamam bekle. Sepet uzatıyorum bekle.
Ne yapıyorsun usta ya?
Tamam lan. Koy şunu.
Koy koy. Şevkat. Başka bir şey lazım mı lan?
He lazım. Yarım kilo ince bulgurla yarım kilo yağsız sınırsız et getir de çiğ köfte yoğurayım.
Nereden bulacağız oğlum bu saatte kasabı?
Lan yürü git.
Ciddi mi lan bu?
Bilmiyorum ki abi. Biz yine bir kasa falan bakalım mı?
Ne bakacağız oğlum? Manyak bir saat kaç ya? Yürü, yürü. Hasta mıdır nedir?
Evet. Ee, şeyin yanında, çorbanın yanında iyi gider diye aparatif getirdim şöyle. Lavaş, peynir, tereyağı.
Sen kebapçıdan mı söyledin bunları? Hani her şeyi kendin yapmıştın?
Y- yok, tereyağıyla peyniri şarküteriden aldım. Lavaşı da marketten değil de e, kebapçıdan aslında. Ya kızım sen de üzümü niye bağını sorma Allah aşkına. Ortaya karışık işte bir şeyler. Birazını ben yaptım, birazını takviye aldık. Hani maksat flört yerini bulsun ya.
Ya tamam, yükselme hemen. Sormuyorum artık soru falan. Zaten her şey o kadar güzel ki. Çok teşekkür ederim Şevkat. Çok mutlu ettin beni. Çok romantiksin. Çok incesin. Ben bu kadarını bile beklemiyordum ilk günden. Kalbimi fethettin.
Ya madem flört istedin, <laughs> ben sana kralını yaşatırım Esin. Böyle işte yavaş yavaş başlarız. Artık bundan sonrası da kar topu gibi büyüye büyüye çığ olur, akar. Eh, Mısırlıların çok güzel bir lafı vardır. Yavaş yavaş Hasan Şaş, lavaş lavaş Ahmet Aslan Beşiktaş.
Heh, ben de diyordum ki acaba ne zaman söz dönüp dolaşıp Beşiktaş'a gelecek?
Alacaklı geldi herhalde diyeceğim ama bu aralar pek borcum da yok. Hayırdır işte. Lan kız yoksa Selo Kore'den gelmiş olmasın? Dur bakayım.
Ee, iyi akşamlar size getirdim.
Ne bu?
Acılı ezme. Yani seversin diye. Ee, konu komşu sizin yemek için seferber oldu ya. Eh, benim de çorbada bir tuzum bulunsun istedim.
Ne kadar güzel düşünmüşsün Seval ya. Ben bayılırım acılı ezmeye.
Ee, şey afiyet olsun ama o acıdır biraz.
Ben acı severim. Zaten Şevkat yiyorsa ben de yerim. Bir bakayım. Hmm. Acı. Ama çok güzel bir acı. Şevkat, sen de tadına bakmak ister misin?
Kızım sen mi koydun bunu çıkar? <coughs> Zehir mi koydun sen bunu? Al götür istemez ya.
Hayır hayır hayır. Kalsın ben yerim. Ben çok severim acıyı. Paris'teki ev arkadaşım benim Meksikalıydı. Ondan alıştım acıya. Burada da o kadar acı bulamıyordum. Muhteşem oldu. Çok teşekkürler. Eline sağlık. Hem sen bundan yaptığında yine bize getirir misin ya? Ben çok sevdim. Hem Şevkat ağzını bozarsa ağzına sürerim.
Tabii, getiririm ben. <laughs> Ee, tamam o zaman. İyi akşamlar. Afiyet, afiyet olsun.
İyi akşamlar. Bu Seval'in bahsettiği seferberlik ne?
Bir konuşabilsem anlatacağım da.
Konuşma zaten. Diline acılı ezme sürerim. E
Reisi, bu yemeklerin hiçbirini ben yapmadım. Ya bana kalsa ben seni balık lokantasına ya da ocak başına falan götürecektim ama işte bir anda bütün mahalle tebelleş oldu. Seval hariç tabii. Görüyorsun işte.
sen bana sürpriz yapmak istemedin mi?
Ha.
E tamam işte. Çok güzel bir sürpriz oldu.
Vallahi.
Evet. Ben biliyordum zaten evde bana sürpriz hazırladığını. Mahallede Kazım bana öttü.
Ya arkadaş bizim mahallede de kimsenin ağzında bakla ıslanmıyor maşallah ya.
Ya tamam kızma hemen. Daha iyi oldu. Sürpriz üstüne sürpriz oldu. Sen beni bir lokantaya falan götürseydin bu kadar güzel olmazdı. Ben zaten mutfak penceresinden çorbayı alırken gördüm seni.
Eyvah tam kepazelik.
Hayır, tam tersi. Sen bu akşam benim kalbimi fethettin. Ya beni düşünmen bile yeterdi. Sen benim için yalan söyledin.
Yani öyle oldu biraz. Kusura bakma.
Ha yok, öyle demek istemiyorum. Sen hiç yalan söylemezsin ki. Kaldı ki hiç beceremiyorsun zaten. Ama yani benim için uğraştın, didindin, çabaladın, yalan söylemeye çalıştın. Yani kendini açtın bu akşam.
Ya çuvalladık elimize yüzümüze bulaştırdık diye sen de makaraya alma beni Esin.
Yok, vallahi doğru söylüyorum. Ya o kadar tatlıydın ki. Böyle çocuk gibiydin. Masum. Keşke daha uzun sürseydi. Keşke Seval gelmeseydi ama.
<laughs> Burada çırpınırken sen bayağı keyif alıyormuşsun anlaşılan.
Ya biz zaten komşuyuz, altlı üstlü oturuyoruz. Her zaman baş başa yemek yeriz. Ama bu başka. Aşk vazgeçmektir. Eksildikçe bulursun kendini.
Ben senin için her şeyden vazgeçerim.
Beşiktaş hariç.
Biliyorum. E gösterdin zaten. Sen bu akşam benim için yalan söyledin. Bu akşam benim için kişiliğinden vazgeçtin. Yani sen böyle biri değilsin ki. İnsanın kişiliği kaderidir. Sen benim için kaderini bile değiştirebileceğini gösterdin bu akşam. Çok tatlısın.
Yani biraz esereklisin ama kusurun başka güzel.
E, senin de öfke kontrolü problemin var. Zaten mükemmel insan yoktur değil mi? Ama senin öfken kusursuz. Genetik mi?
E tabii genlerde var bir parça. Ama esas yüksek gerilimin sebebi başka. Bir ara anlatırım. Evet, e, ara sıcağa geçelim mi?
Geçelim. Bakalım bize ne yaptın? Yardım edeyim mi?
Yok, ben hallederim. Daha zaten artık pek bir esprisi kalmadı ya. Gel hadi gel, yardım et şunlara biraz. Şunları bir taşıyıver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.